Evet, annemlerin binadan da gelin çıkıyor. Gittiğimiz yerden gelin çıkıyor. Ablama da gittik de oradan da gelin çıkmıştı. Şimdi de buradan çıkıyor gelin. Hadi bakalım. Oh, davul zurna da var. Evet, gelin damat oynuyor. Evet, Miray Hanım anneannesine kombin yaptırıp almış, aldırmış.
Çok zor. Bir de hani eser o saat Bu sefer almadım yani.
Şöyle dön arkanı, yavaşça dön bakayım. Ha. Mickey Mouse bu şekilde.
Gerçekten.
Aslında normalde çok etek giymiyorsun aşkım.
Ama bak bu güzel. Bunu
Güzel mi? Sevdin mi? Evet. Anneannesine diyormuş bu kombin, kombin diyormuş. Geriye git biraz daha.
Gerçekten.
Evet. Kot etek. Beğendin mi babası?
Çok güzel.
Evet.
Kendi güzel.
Evet, şimdi şöyle sünnet şeyi hazırlandı, açacak. Bu şekilde yazısı, sünnet hatırası böyle maşallah Mustafa Efe şöyle açacak. Dolaba yapıştırıyorsun, hem magnet olarak kullanılıyor. Bu arada da milli takım maçı var. Herkes bir heyecanlı. Şimdi bunu böyle geldi. Şöyle keseler aldı annem. Keselere koyuyoruz. Ablam şöyle boncuk takıyor. Son hali şöyle oluyor. Şöyle bir tane boncuk bu şekilde dağıtılacak. Şey de yapıldı. Arabalara süs de yaptıktı ama balon takmadık daha. Balonları hani son gün şişiririz dedik. Onları da gösteririm. Hani sünneti kendileri yapanlar, hani süsünü şeyini hazırlayanlar, onlara da bir fikir olur. Evet, bu şekilde hazırladık. Şu nazar boncuğu kalmadı. Burası böyle. Buna şimdi nazar boncuğu alınıp tekrar nazar boncuğu ilavesi yapacağız. Bu şekilde hazır. Bu arada maçta 2-1 oldu. Avusturya Türkiye maçı. Evet, durumlar böyle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden biz şimdi giyindik, hazırlandık. Gezmeye gidiyoruz. Evet, gezmelere gidiyoruz. Miray Hanım önce gelmeyecekti. Son anda karar değiştirdi. Gelmeye karar verdi.
Evet arkadaşlar ve kombinim nasıl?
Dur şöyle geniş açı alayım, öyle göstereyim. Evet, kombini nasıl arkadaşlar?
Kombinini beğendiniz mi hanımefendinin? <laughs> O onunla kombin oluyormuş. O onunla uyumluymuş.
Bu bir
Evet. Anneannesine kombin yaptırtıp aldırmış.
Gri kombin.
Evet. <laughs> Güle güle giy. Hepinize günaydın. Evet, yeni bir günden merhaba. Sünnet gününe az kaldı. Şimdi yine çarşıya gideceğiz. Şöyle bir dolaşacağız. Batuhan da kendine bir şey bakacak. Murat'a gömlek bulamamıştık. Adam kalıplı olunca gömlek de bulamıyor. <laughs> Evet. İsmail de bizimle. Birlikte gidiyoruz. Batuhan da ayakkabıyı giymeye cebelleşiyor. Ayakkabıyı yıkatmıştı. <laughs> Ablamla bağlamıştı bağcığını.
Ama
Şimdi <laughs> ayağına girmiyor. <laughs>
Çıkarabilirim. Çok teşekkür.
Riayet etmemiz açısından sürücülerin de yolcuların da mutlaka emniyetimizin bir biraz daha dikkat ederek saygılı olun. Evet, eski zaman şeyleri güğüm, şu da bakraç derler. Şöyle yoğurt falan mayalarlardı buna. Şöyle eskinin kapları, tavaları, kazanları, tencereleri. Evet, böyle eskiye ait şeyler. Evet, şimdi dolaştık. İşlerimizi hallettik. Yürümeye devam. <laughs> Murat'a da bir tişört baktık. Tişört aldık. Bunu diyor giyerim sünnette dedim. O sünnette giyilmez. Onu günlük giyersin. Sünnette onu giyemezsin. <laughs> Değil mi?
Ne ya?
Sünnette bunu giyerim diyorsun ya diyorum. O sünnette giyilmez. Evet, geldik şimdi oturduk. İşlerimizi hallettik. Dedik bir şeyler yiyelim. Şöyle. <laughs> Evet, böyle oturduk. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Alper'i sorduk ama Alper bugün yokmuş burada. Bugün izin günüymüş. İzin gününe denk geldi şans. Ve tam oturduk yemek yiyorduk. Dayım da şu karşıdaydı. Dayımı da çağırdık. Şimdi birlikte oturuyoruz. Yemeğimizi yedik. Hep birlikte. Şimdi çay faslına geçtik. <laughs>